Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih seri denemeleri hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için geldik 18. denemeye değerli arkadaşlarım. Oynatma listelerine mutlaka göz atıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Çünkü denemeler gelmeye devam edecek. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Tarihsel araştırmaların daha kolay ve rahatça anlaşılabilmesi için sınıflandırmalar yapılmıştır. Bu sınıflandırmalar zamana, mekana ve konuya göre üçe ayrılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi zamana ve mekana tarih olarak değerlendirilebilir? Ben sizden neyi istemişim? Zaman ve mekanı birlikte istemişim. Orta Asya Türk tarihi, Orta Asya mekan, Türk tarihi konu. Değil mi değerli arkadaşlarım? Bunu eleyelim. Zaman ve mekanı istemişim. Orta Çağ Avrupa tarihi. Cevabımıza ulaştık. Anadolu tarihi, mekan, sanayi devrimi, dinler tarihi. Dinler tarihi konuya giriyor zaten. Bunlar sadece tek bir sınıflandırmada verilmiş değerli arkadaşlarım. Ancak Orta Asya Türk tarihi biliyorsunuz ki mekan ve konu olarak verilirken Orta Çağ Avrupa tarihi zaman, özür dilerim, mekan ve konu olarak verilirken Orta Çağ Avrupa tarihi zaman ve mekan olarak verilmiş. Ben sizden zaten neyi istemişim? Zaman ve mekanı istemişim. İkinci sorumuz. Orta Çağ dünyası ile aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Orta Çağ dünyası ile ilgili yeterli bilgiye sahip olmamız lazım. İpek yolu için çatışmalar yaşanmıştır. Orta Çağ'da en işlek yollardan biri olarak kabul edilir. Yeni Türk devletleri kuruldu. Mesela 2. Göktürk Devleti örneğini verebiliriz. Uygur Devleti örneğini verebiliriz. Yüzyıl savaşları yaşandı. Kaç yıl sürdü? 116 yıl. Hangi ülkeler arasında? İngiltere ve Fransa arasında. Değil mi değerli arkadaşlarım? Tamamdır. Coğrafi keşifler. Oho, bunu burada bırak. İngiltere'de Magna Carta tarihimiz 1215. Demokrasi yolunda atılan ilk adım olarak bilinir. Doğrudur. Ancak coğrafi keşifler Orta Çağ'da değil, Yeni Çağ Avrupa'sında meydana gelen bir gelişmedir. Yeni Çağ dünyasında daha doğrusu. Üçüncü sorumuz. Türk İslam sentezini başlatan Karahanlar ile ilgili yapılan değerlendirmelerden hangisi doğru verilmiştir? Köke dikkat et. Dandanakan Savaşı ile yıkılma sürecine girmiştir. Bu devlet Karahanlı değil, Gaznelilerdir. Hele Nizamiye Medresesi kim inşa etti? Hangi ülke inşa etti daha doğrusu? Büyük Selçuklu. Bunu da ele. El-Biruni'yi himaye eden yine Gaznelilerdir. Bunu da ele. Uygurların etkisi altında kaldılar. Doğru cevabımız İlhanlar tarafından yıkılmışlardır. Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki tarih boyunca birçok devlet İlhanlar tarafından yıkılmıştır. İlhanlar Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından kurulan bir devlettir. Cevabımız D şıkkı. Karahanlılar İslamiyet'i benimsemesine rağmen Türk etkisini devam ettirmişlerdir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dördüncü sorumuz.
Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama yolunda çalışmalar yapmıştır. Buna göre Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisi olmuştur? Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Hamitoğulları Osmanlı'ya altın yoluyla katıldı. Karesi doğru cevabımız. Dulkadiroğulları Osmanlı'ya en son katılan beylik olarak bilinir. Bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kurulan önemli beyliktir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Karesioğulları olacaktır. Balıkesir ve Çanakkale çevresinde kurulan beylik Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Hangi padişah dönemi? Sizden onu istiyorum işte. Karesioğulları hangi padişah döneminde Osmanlı topraklarına katıldı? Ve Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda ilk adım atıldı. Beşinci sorumuz. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin güçlenmesiyle birlikte Safeviler bunun önüne geçmek için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekler niteliktedir? Yıldızı bıraktım. Safevilerin etkisiyle ortaya çıkan bir gelişmeyi sizden istedim. Celali isyanları 17. yüzyılda büyük çapta gerçekleşen isyanlardır. İsyanlar Anadolu'da ortaya çıkmıştır. Bunu geç. Suhte isyanları medrese öğrencilerinin çıkarmış olduğu isyandır. Şahkulu doğru cevabımız. Hicaz su yolları sorunu ne zaman ortaya çıktı? Fatih Sultan Mehmet Han döneminde ortaya çıktı. Memlüklerle yaşanan sorun. Baba Zunnun isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde ortaya çıkan bir ayaklanmadır. Cevabımız Şahkulu isyanı olacaktır. Şahkulu isyanı Safevilerin kışkırtması sonucu Antalya ve çevresinde çıkmıştır değerli arkadaşlarım. Hangi padişah dönemi? İkinci Beyazıt dönemi. Dikkat edelim. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nde topraklar miri ve mülki olarak ikiye ayrılmıştır. Aşağıdaki miri topraklardan hangisinin gelirleri padişahın eşi, annesi ve kız çocuklarına ayrılmıştır? Başmaklık doğru cevabımız. Şöyle yapalım. Ocaklık gelirleri kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılmıştır. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere, mukata gelirleri direkt hazineye, arpalık emekliye ayrılanlara. Cevabımız başmaklık olacaktır. Yedinci sorumuz. Bu belge ile padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmış ve ayanların varlığı tanınmıştır. Sözü edilen olay aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat Fermanı ile padişahın yetkileri ikinci defa kısıtlandı ve hukuk üstünlüğünden bahsedildi. Kanunname-i Ali Osman Fatih Sultan Mehmet döneminde çıkarılan kanundur. Islahat Fermanı azınlıklara geniş ayrıcalıklar verildi. Padişahın yetkileri tekrardan kısıtlandı. Senedi İttifak doğru cevabımız. Birinci Meşrutiyet'in ilanıyla Osmanlı Devleti'nde yönetim biçimi değişti. Monarşiden meşruti monarşiye geçildi. Padişahın yetkileri bir kez daha kısıtlandı. İkinci Abdülhamit Han dönemi. Senedi İttifak 1808 yılında 2. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan bir antlaşmadır. Bu antlaşmayla ayanların varlığı tanınmıştır. Peki hocam ayan ne demek? Ayan bir kentin ileri gelen kişilerine verilen isimdir. 8. sorumuz. Trablusgarp Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin Rodos ve 12 adayı geçici olarak İtalya'ya bırakmasındaki en büyük sebep ne olmuştur?
Osmanlı Devleti Rodos ve 12 adayı neden İtalyanlara bıraktı geçici olarak? Şimdi yorum yapmamız lazım. İtalya ile birlikte hareket edilmek istendi. Hayır, Trablus'u kaybettin artık. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk başta birlikte olacaklar İtalya ile Osmanlı. Sonraki süreçlerde İtalya saf değiştirecekti. İngiltere'den çekinildi. İngiltere şu anda ses çıkarmıyor değerli arkadaşlarım. Yunanların işgal etme girişimi doğru cevabımız. Almanların baskısı. Almanlar Osmanlı tarafında yer alıyor zaten değerli arkadaşlarım. Tamam. Bu değil. Rusların boğazlara inme girişimi. Hayır değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Trablusgarp Savaşı'ndan önce zaten Rusya ile İtalya arasında Rakoniki Antlaşması imzalanmıştı. Yani Ruslar burada ses çıkarmamıştı. Cevabımız C şıkkı. 12 adayı en çok kim istiyor? Yunanlılar istiyor değerli arkadaşlarım. Yunan işgalinden dolayı, Yunan işgalinin tepkilerinden dolayı diyelim. Tepki demeyelim de. Yunan işgalinin getirmiş olduğu tehlikeden dolayı Osmanlı Devleti 12 ada ve Rodos'u geçici olarak İtalyanlara bırakmak durumunda kalmıştır. Bu durum bize neyi gösteriyor? Bu durum bize neyi gösteriyor? Osmanlı'nın topraklarını koruyamadığını gösteriyor. Cevabımız C şıkkı. 9. sorumuz. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük ederek Albayrak, Hadisat ve Le Pais gibi gazeteler çıkaran milli varlığa yararlı cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Kaydedelim. Trakya Paşaeli Rumlara karşı kuruldu. Bunu geç. Bu değil. Sizden doğuyu istiyorum. Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde. Değil mi? Fransız ve Ermenilere karşı kuruldu. Milli Kongre kurucu kimdir hocam? Kurucu Doktor Esat Işık'tır. Basın yayın yoluyla işgallerin önüne geçmek istemişlerdir. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku doğru cevabımız İngiliz muhipleri. İngiltere'nin himayesini kabul edenler tarafından kurulan cemiyettir. Cevabımız Şark Vilayetleri yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Cemiyeti olacaktır. 10. sorumuz. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Birinci Yunan Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'na TBMM doğrudan davet edilmediği için katılmayı reddetmiştir. Yaşanan gelişme sonucu TBMM'yi davet eden itilaf devleti hangisi olmuştur? Şimdi bu devlet istediğini alamamıştı. O yüzden de itilaflarla arası yavaş yavaş açılıyordu. Yunanistan. Hayır değerli arkadaşlarım, savaş kaybetmiş. İngiltere kolay kolay TBMM'yi davet etmez. Çünkü TBMM'yi tanımak istemiyor. İtalya doğru cevabımız. Fransa şu anda değil. Şu anda TBMM'yi kabul etmez. Ankara Antlaşması'yla tanıyacak. Ruslar zaten biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra SSCB kurulmuştu ve SSCB'de TBMM'ye yanaşmıştı. Hatta savaştan sonra Moskova Antlaşması imzalanacak. Cevabımız İtalya olacaktır. Dikkat edelim. Hatta Bekir Sami ve Kont Forza arasında gizli antlaşma yapılmış. Ondan sonra Bekir Sami görevinden alınmıştır. 11. sorumuz.
Milli birlik ve beraberliği ön planda tutarak millileşmeyi hedef haline getiren Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? İnkılapçılık sürekli medeniyeti, muasır medeniyeti, uygarlaşmayı öngörür. Bu ne hele? Laiklik, din ve vicdan hürriyetiyle akıl ve bilimi öngörür. Devletçilik, sermayeyi öngörür, birikimi öngörür. Halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. Halkçılık, adalet, topluma hizmet, sosyal devleti öngörür. Cevabımız milliyetçiliktir. Anahtar kelimelere dikkat et. Kampta bunun üzerinde çokça durmuştuk. Denememizin sonuna geldik. 18. deneme buraya kadar. 20'ye kadar seri deneme olacak değerli arkadaşlarım. Ondan sonra mükemmel paylaşımlar sizleri bekliyor olacak. Yani AYT'ye devam edeceğiz. AYT başlığı altında sınavda çıkma ihtimali yüksek sorular gelecek değerli arkadaşlarım. Seri olarak gelecek o da. Yani her deneme 10 sorudan oluşacak ve mükemmel sorular sizleri bekliyor olacak değerli arkadaşlarım. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Ayrıca tüm denemeleri AYT 2023 denemeler başlığı altında topladım. Ona ulaşabilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Abone olmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.